Marmaris bin dokuz yüz yirmi üç Spor U on altı gruptan ikinci olarak çıkmayı garantiledi. Bugün oynadığı kırk sekiz Çağdaş Spor U on altı Marmaris bin dokuz yüz yirmi üç Spor U on altı bir iki yenerek Muğla İli U on altı Ligi Play-Off müsabakalarını oynamaya hak kazandı. Takımın gollerini ise Mehmet Güven İbrahim Özgür Türk'ten geldi. Marmaris bin dokuz yüz yirmi üç Spor gruptan ikinci olarak çıkmayı garantiledi. Marmaris şehir stadında aileler çocuklarının mutluluklarına ortak oldu. Marmaris bin dokuz yüz yirmi üç Spor'un antrenörü Görkem Murat Dinç ve takım kaptanı Emir Jack Ayhan Marmaris T V'ye konuştu.
Muğla'da U on altı Ligi B grubu son lig maçımız vardı onuncu hafta. iki bir zor da olsa çekişmeye geçen maçı kazandık. Aynı anda saat on iki buçukta Marmaris'te de Marmaris Belediyespor'la Muğla Spor arasında bir müsabaka vardı ve bizi çok yakından ilgilendiriyordu. Muğla Spor'un müsabakayı kazanması ve bizim de müsabakayı kazanmamız halinde ikinci olarak Muğla ilinde U on altı liginde playoff'lara kalacaktık. Ve istediğimiz oldu çok şükür. Marmaris Belediye ile Muğla arasındaki müsabakayı Muğla Spor bir sıfır kazanınca, biz de müsabaka iki bir kazanınca U on altı liginde e, playoff'lara kalmış olduk. Son altı takım kaldı Muğla'da. E, oradan da iki takım e, Muğla ilimizi Türkiye Şampiyonası'nda finallerde temsil edecek.
Hayırlı olsun hocam, başarılar diliyoruz.
İnşallah. Allah razı olsun herkesten. Çok teşekkürler.
Emeğiniz, Allah emeğinizin karşılığını verir.
Amin cümlemizi.
Ara sıra gelip haber yapıyoruz ama çok büyük bir emek sarf ettiniz gerçekten.
Evet, e, kamera arkasında çok şeyler oluyor.
Evet, evet.
Bunu da en iyi görenlerden, yaşayanlardan biri sizsiniz.
Evet.
Sağ olun desteklerinizi verdiğiniz için. Marmaris çocuklar için elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. dört yıldır zaten bu çocuklar Muğla'nın en başarılı takımı. Her sene Türkiye Şampiyonası'na gidiyorlar. Bu sene de inşallah aynı başarıyı göstereceklerine inanıyorum. Herkesin desteğini bekliyorum. Marmaris halkının, önde gelen iş adamlarımızın, Marmaris Belediyesi'nin, otel sahiplerinin, esnafın, herkesin yanımızda olmasını istiyoruz. Çok teşekkürler.
Tamam hocam. Teşekkürler. Başarılar hocam.
Sağ olun. Sağ olun.
Ee, şimdi mutluyuz.
Kamera baksana. Evet.
Ee, hep beraber takım olarak playoff'a çıktık. Ee, mücadele ettik. Ee, arada yine yenilsek de puan kaybetsek de sonuçta yine çıktık, fark etmiyor. Ee, buradan playoff'ta yine beşte beş yapmayı planlıyoruz.
Kaptanımız sağ olsun.
Oradan da Türkiye Şampiyonası çıkmayı ç- planlıyoruz. Ben takıma güveniyorum. Ee, hep beraber playoff'a da geçeceğiz. Türkiye Şampiyonası çıkacağız. Ee, orada da iyi yine e, futbol oynayacağız.
Yerlere geleceğiz.
Aynen iyi yerlere geleceğiz.
Yukarıya doğru, aşağı doğru.
Bak.
Alkış yok mu?